Kuralları biliyoruz.
Biliyorum ama ben heyecanlıyım.
Yok ya, o kadar da değil işte. Yavaş yavaş başlayacağız, ısınacağız, ondan sonra açılacağız.
Biraz daha otursam diye uzatmaya çalıştım aslında.
Biraz yavaş yavaş, yavaş yavaş açılacağız ve devam edeceğiz.
<laughs>
Evet.
Tamam.
Sevgili seyirciler, Milyoner başlıyor. 2000 lira değerindeki ilk soru geliyor. Filmlerde ve karikatürlerde sokak ortasında bayılan biri olduğunda etrafında toplanan kalabalığı aşmak isteyen kişi açılın dedikten sonra genellikle hangisini söyler? A. Ben yaşam koçuyum. B. Ben pilates eğitmeniyim. C. Ben stil danışmanıyım. D. Ben doktorum.
A'yı söyleyen çok var bu arada bu aralar. Psikolog olarak onlara bir atıfta bulunayım. D. Ben doktorum. Son kararım.
5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. Dumbbell genellikle hangisi için kullanılan bir alettir? A. Göz makyajı yapmak. B. Tırnak kesmek. C. Kol egzersizi yapmak. D. Diş fırçalamak.
C. Kol egzersizi yapmak. Son kararım.
İlk barajı geçtik. Barajdan sonraki ilk soru geliyor. 7500 lira değerindeki üçüncü soruyu açıyoruz. Diksiyon eğitimlerinde de kullanılan ünlü bir tekerlemeye göre çatal yapıp çatal satan hangisidir? A. Çatalca'da topal çoban. B. Çaycuma'da dalgın terzi. C. Çamoluk'ta sakar berber. D. Çemişgezek'te yorgun bakkal.
Cevabını biliyorum ama beni bir hayal kırıklığına uğratmasın diye ben bunu bir seyirciye sormak istiyorum.
Peki, <laughs> seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Diksiyon eğitimlerinde de kullanılan ünlü bir tekerlemeye göre çatal yapıp çatal satan hangisidir? A. Çatalca'da topal çoban. B. Çaycuma'da dalgın terzi. C. Çamoluk'ta sakar berber. D. Çemişgezek'te yorgun bakkal. Ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. Evet.
Evet, ben de böyle düşünmüştüm.
%90'lık bir oranla A şıkkı gelmiş.
Evet, eve mi götüreceğim jokerleri? Kullanmak istedim. A. Çatalca'da Topal Çoban. Eminim son kararım.
10 bin lira değerindeki dördüncü soru geliyor Gizem. Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'teki tanımına göre palyaço için hangisi söylenemez? A. Seyredenleri güldürür ve eğlendirir. B. Acayip kılıklıdır. C. Yüzü aşırı komik biçimde boyalıdır. D. Korku filmlerinde sıkça görülür.
Şimdi TDK işin içine girince Türkçe sözlükteki anlamı korku filmleri kısmı buradan çıkar diye düşünüyorum. Seyredenleri güldürür ve eğlendirir. Acayip kılıklıdır. Yüzü aşırı ve komik biçimde boyalıdır. Korku.
Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'teki tanımı.
Hı hı.
Hangisi söylenemez?
Türk Dil Kurumu'na göre D söylenemez diye düşünüyorum.
Süren azalıyor.
D. Korku filmlerinde sıkça görülür. Son kararım.
Evet, bazı korku filmlerinde palyaço figürü kullanıldı ama sözlüğe göre değil.
Hı hı.
Beşinci sorumuz 20 bin lira değerinde. Soruyu açıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezbere bilen kimseye ne denir? A. Hatip. B. Muallim. C. Hafız. D. Müezzin.
C. Hafız son kararım.
Altıncı soru. 30 bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Bir cisme etki eden kaldırma kuvvetinin cismin yer değiştirdiği sıvının ağırlığına eşit olduğunu anlatan teori hangi adla da bilinir? A. Newton ilkesi. B. Arşimet prensibi. C. Einstein teorisi. D. Hawking hipotezi.
Kaldırma kuvveti deyince direkt aklıma Newton ilkesi geldi.
Diğerleri hakkında da çok hatırladığım bir şey yok ama. A. Newton ilkesi. Son kararım.
Newton yer çekimi olmasın.
Ay evet. Gerçekten. Niye joker kullanmadın? Kaldırma kuvveti deyince. Gitmek istemiyorum.
Kaldırma kuvveti. Bunu nerede bulmuştu? Hamamda bulmuştu. Kimdi?
Arşimet. Bir daha oynayalım. <laughs>
Jokerlerimizde duruyordu ya Gizem.
Evet, niye böyle bir şey yaptım? Gittim tekerlemede sordum eve mi götüreceğim diye.
Ya.
Burada yapmadım.
Burada Newton'a hemen algıda seçicilik yaptın.
Hemen algıda seçicilik yaptım.
Değil mi? Halbuki biraz daha düşünseydik vaktimiz de vardı.
Evet.
Arşimed'i bulabilirdik. Ne yapalım?
Evet.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Ama ben gitmek istemiyorum. <laughs> Ne yapacağız?
<laughs> Evet, yapacak bir şey yok.
Ne yapacağız? Evet.
Seni maalesef 5000 lirayla uğurluyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.